Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatine çok yakışacak çikolatalı çörek yapıyorum. Kullanacağım malzeme ölçülerini aşağıya bırakıyorum ama tekrardan burada söylüyorum. Kullanacağım malzeme üç yüz elli gram un kullanıyorum. otuz beş gram tereyağı, yüz seksen milim süt, elli gram pudra şekeri, bir yumurta sarısı, beş gram tuz, bir paket instant maya, fındık kreması, ceviz ve bir çay kaşığı kadar da tarçın kullanacağım. Önce mayamızı hazırlamakla başlıyorum. İçerisine mayayı koyuyorum. Sütten biraz koyacağım taşmaması için şöyle. İçerisine şöyle bir kaşık kadar un koydum. Hızlı mayalanmasını sağlayacak. Ağzını kapatıyorum. Kenara alıyorum. Mayamızın aktif olmasını beklerken ben cevizleri hazırlamak istiyorum bu arada. Yaklaşık bir su bardağı kadar ceviz kullanıyorum. Cevizi rondoda geçirmiyorum. Çok ezilmesini istemiyorum. Yediğimizde böyle cevizin kıtırlığının gelmesini istiyorum. Aynı zamanda merdaneyle böyle ezdiğimiz zaman cevizin yağı da çıkmış, aroması da çıkmış oluyor. Lezzeti iki kata katlamış oluyoruz. Cevizin içerisine bir tatlı kaşığı tarçın koydum. Yarım tatlı kaşığı kadar da toz şeker koyuyorum. Karıştırıyoruz. İçerisine dilerseniz yeni bahar da koyabilirsiniz. Kenara alıyorum ben cevizi. Mayam aktifleşti. Şu an kullanmak üzere hazır. Unu ekliyorum. Şöyle ortasına havuz açıyorum. Aktifleşen mayayı koyuyorum. Yumurta sarısını ekliyorum. Sütümüzü ekliyorum. Tuzu şöyle kenarlara döküyorum. Tereyağını biraz erittim ben. Daha kolay yoğurmak için. Hamuru yoğurdum. Şimdi üzerini kapatacağım. yirmi dakika böyle mayalanacak. yirmi dakika sonra beze yapacağız. Hamurumuzu yirmi dakika böyle mayalandırdık.
Şöyle bir gazını alıyorum. Bu arada çekimde yok ama içerisine pudra şekeri koydum ben. Onu da şimdi söyleyeyim dedim. İçerisinde elli gram kadar pudra şekeri var. Hamurları yarım saat böyle beze olarak mayalandırıyoruz. Yarım saat sonra hamurları açmaya başlayacağız. Bezelerim yarım saat dinlendi. Şimdi alıyorum üzerindekini. Gayet güzel kabardı. Bunları kenara alıyorum. Tahtanın üzerine biraz un, hamurun üzerine elimle şöyle bastırıyorum. İçten dışa doğru. Çok kolay açılan bir hamur. Bu çöreğe sinebon da diyebiliriz. Aslında sinebonun, e, çiçek hali diyelim buna. Birazdan böyle çok güzel kıvıracağız, çiçek gibi yapacağız. Güneş de diyebiliriz aslında. Biraz bugün kalabalığız. Böyle kullanacağım. Pişirme tepsisi olarak bugün ben, e, böyle bir pizza tepsisi kullanacağım. Daha kolay şekil verebileceğim bununla. Üzerine de yağlı kağıt koyuyorum. Aslında genelde fırın tepsisinde kullanıyorum. Bugün biraz daha büyüttüm. Kenarlarını almadım. Tepsinin üzerindeki bezenin üzerine çikolatamızı sürüyoruz. Aslında çikolata değil tabii ki, bu fındık kreması. Çikolata kullanmıyoruz. Çikolata piştiği zaman, e, kendi bütün değerlerini kaybediyor. Onun için, e, bu tarz çikolatalı olan tariflerde fındık kreması kullanılır.
Fındık kremasını açtığım hamurun üzerine eşit bir şekilde dağıttım. Şimdi üzerine kırmış olduğum ceviz, tarçın ve toz şeker karışımını döküyorum. Onun üzerine de açmış olduğum ikinci katı yerleştiriyorum. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer bezeyi açacağım. Şu an üç tane yufka açmış oldum. Hamurlarımızı çok kalın ya da çok ince yapmıyoruz. Üçüncü katmanı seriyorum. Son kata çikolatayı yaydım. Üzerine kalan e, cevizleri ekliyorum. Açma işlemimiz bitti. Ortasına şöyle bir kapak. Ama su bardağıyla da olur, fincanla da olur. Cetvel kullanacağım. Kusura bakmayın, eşit olmasını istiyorum. Bu mutfakta kullandığım bir cetvel benim. Çok. on altı eşit parçaya böldüm. Bir kıvırdık, iki kıvırdık, üç de şunları birleştiriyoruz. Şu alt kısım uçları birleştiriyoruz. Üstten böyle açık kalıyor. Güneş ya da çiçek diyelim buna biz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben çiçek diyorum. Şu biraz yamuk oldu. Sorun değil. Yemek kaşığı kadar süt ekledim. Bunu çırpıyorum. Hazırladığım bu karışımı üzerine sürüyorum. Süt ve yumurta akı sürdüğüm e, bu çiçeklerimizin üzerine fındık kırığı koyuyorum. Koymayabiliriz de, ceviz de koyabiliriz ama ben bunu koymak istiyorum. Çöreğimiz hazır. Şimdi yüz yetmiş derece ısıttığım fırına veriyorum. Alt üst ayarda pişecek. Yaklaşık yirmi beş dakika pişecek.
Çöreğin üzerine sürmek için elli milim su, elli gram şekeri karıştırdım. Ocakta kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra hazır olan, e, çöreğin üzerine süreceğim. Şerbet hazır. Fırından çıkmış olan, e, çöreğin üzerine sürüyorum. Bu çöreğe parlaklık veriyor. Aynı zamanda da böyle bir yumuşaklık verecek.